Günde silah sesleriyle yankılandı. Esad'ın jetleri yine sınırdaki muhalifleri bombaladı. Cem de orada zaten. Cem, bölgedeki son durumu sen bize biraz anlat. Silah sesleri sustu mu yoksa devam ediyor mu?
Maalesef silah sesleri durmadı ve zaman zaman da buraya e, ulaşıyor. E, hemen karşımıza ateş ettiklerini görebiliyoruz bile. O kadar yakın olduğunu söyleyelim. Evet, Suriye'nin iç savaşı ama ne yazık ki bizi de yakından ilgilendiriyor. Ben bugün sınır boyunda dolaşırken hemen başımın üstünden iki mermi geçti. Yani Ceylanpınarlılar, kadınlar var, çocuklar var. Gerçekten yıpratıcı e, saatler yaşanıyor. Sık sık silah sesleri duyuluyor ve onların birçoğu da Türkiye tarafına da isabet ediyor. Bugün Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Faruk Çelik buradaydı. Vatandaşlar topladıkları şarapnelleri, mermileri e, ona verdiler. O da çok şaşırdı ve bunu Bakanlar Kurulu'nda e, göstereceğini e, söyledi. İşte aşağıda bunlar yaşanıyor. Yukarıda da zaten Esad'ın e, jetleri e, tepemizde, hemen tepemizde dolaşıyorlar ve birkaç yüz metre ötemize bomba e, yağdırıyorlar. Tabii Türkiye'ye e, her an e, düşebilir ya da jetler e, buraya geçebilir. Sınır boyunda Türk e, askerleri duruyor. Diyarbakır'da ise beş savaş jeti şu anda kırmızı alarmda, mühimmatları üzerinde herhangi bir e, sınır ihlali olursa direkt vur emri e, aldılar. Geçtikleri anda da ateş edecekler. Yine sınır birlikleri de yetki e, buradaki komutanlara devredildi. Herhangi bir e, ağır silah buraya düştüğü anda, bombalandığı anda hemen o gelen yere e, saldırıda bulunacaklar ve e, bir atış daha yapıldı. E, işte ne yazık ki çalışma şartları burada e, böyle hemen yanı başımızda silahlar patlıyor ve biz de e, burada bu şekilde Ceylanpınarlarla birlikte korku içinde çalışıyoruz diyelim ve haberimize geçelim. İşte gün boyunca Ceylanpınar böyleydi. E, işte yıpratıcı dakikalar ve diğer ayrıntılar.